Vasıta ve gaye. Sual. Hakikat Kitabevi'nin kitaplarından başka kitap tavsiye etmediğinizi, hatta kendi kitabım bile olsa okumak uygun değildir dediğinizi işitiyoruz. O zaman Türkiye Gazetesi okumak, web sitelerinizi takip etmek veya radyoda Osman Ünlü Hoca'yı dinlemek de yanlış mı oluyor? Cevap. Vasıta ile gaye karıştırılmamalı. Gaye, Hakikat Kitabevi'nin kitaplarının dünyaya yayılmasıdır. Bu kitaplar, yüzlerce ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından tercüme edilerek hazırlanmıştır. İslamiyet ancak böyle nakli esas alan kitaplardan doğru olarak öğrenilebilir. Biz de bu kitapları okuyor, birçok suale bu kitaplardan alarak cevap veriyoruz. Gazete, radyo ve web siteleri bu gaye için çalışan vasıtalardır. Yani bunlar araçtır. Kitapların yayılmasıysa amaçtır. Araçları amaç bilmek yanlış olur. Bu bilinirse mesele kalmaz. Gayeye ulaştıran yollar, vasıtalar kötü değildir. Bu bakımdan Türkiye Gazetesi, T G R T veya web siteleri gibi İhlas Holding'in herhangi bir biriminde çalışanlar da sevapta ortaktır. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Sual sormakla dört kişi sevap alır. Bir, sual soranlar. İki, cevap verenler. Üç, dinleyenler. Dört, bunları sevenler. Bir insan gazete alamıyordur yahut bilgisayarı, maili yoktur, okuyamıyordur. Radyoyu o saatte dinleyemiyordur. Ama gazete alsaydım veya benim de bilgisayarım olsaydı da bu sual cevapları okusaydım yahut radyodan konuşulurken o saatte müsait olsaydım da dinleseydim diyenler diğerleri gibi sevaba kavuşur. Mesela Osman Ünlü Hoca konuşuyor. Dinleyemiyorsa ama ne iyi suallere naklen uygun cevap veriliyor. Osman Hoca'dan ve ona bu imkanı verenlerden Allah razı olsun denirse o kişi de sevapta ortak olur. Afrika'ya gönderilen bir kitabımız çöpe atılıyor. Bir Hristiyan bulup okuyor, Müslüman oluyor. O kitabı kim göndermişse köşeyi dönmüştür diyene cevaben, sadece gönderen mi, pulunu yapıştıran, ambalaj eden, postaneye götüren, kitabı yazan, tasihlerini yapan arkadaşlar ve bu müessesedeki herkes bu sevabı ortaktır deniyor. Buna bir otomobil, araba örneği veriliyor. Arabanın parçaları şöyle der.
Akü der ki, ben olmasam bu araba gitmez, bensiz araba çalışmaz. Direksiyon, ben olmasam araba sağa sola dönmez, arabaya yönü ben tayin ederim. Vites, ben olmasam bu araba gitmez, arabanın hızlanması benimle ilgilidir. Fren, araba bensiz olmaz, durmak gerektiğinde arabayı ben durdururum. Durmazsa kaza yapar. Benzin, araba bensiz olmaz, arabanın her yeri sağlam olsa benzinsiz araba gitmez. Tekerlek, bensiz hiç olmaz, araba benim üstümde gider. Ben olmasam araba yığılır kalır. Motor, bensiz de olmaz, arabanın çalışması benimle ilgilidir. Aks, bensiz olmaz, tekerlekler bana bağlıdır. Ben olmasam tekerlek kendi başına ne yapar? Kontak anahtarı, bensiz de hiç olmaz. Ben olmadan araba çalışmaz. Çalışmayan araba da gitmez. Diğer aksam, biz olmasak bu araba gitmez. Arabanın önemli parçaları bize bağlıdır. Şoför, ben olmasam bu araba gitmez. Araba kendiliğinden gitmez. Bir sürücü lazım. Hepsinin dediği doğrudur. Bir işin yürütülmesi için hepsinin ayrı bir görevi vardır. Biri diğerine muhtaçtır. Herkes kendine düşen vazifeyi yaparsa, hepsi birlikte çalışırsa o iş yürür. Biri vazifesini yapmazsa o iş aksar. Bu kitaplar yazılınca raflarda kalsa ne faydası olur? Bu kitapları bastıranlar, satanlar, dağıtanlar, tavsiye edenler, hatta bunlara imkanı olmayıp da sadece bunları yapanlara dua edenler de sevaba ortaktır.